Şimdilikten bugün açılışımızı yapacağız. İstiklal Marşı ve saygı duruşu olacak. Sonra Sayın Büyükelçimizin konuşması için kürsüye kendisini davet edeceğiz. Şimdi CUMHURİYET HALK PARTİSİ VİYANA BİRLİĞİ adına Sayın İbrahim Aydın'ı konuşması yapması üzerine kürsüye davet ediyorum. Sevgili Başkan.
Ve değerli siyasi parti temsilcileri, kıymetli sivil toplum kuruluşu başkanları, değerli basın mensupları ve sevgili gençler, saygıdeğer vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün 19 Mayıs 1919 İstanbul'un işgali üzerine yola çıkan ve zorlu bir yolculuktan sonra Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya özgürlük, umut ve güven tohumlarının ekişinin 105. yıl dönümü. Atatürk'ün Anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimize kutlu olsun. Bu güzel günde Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkan kahramanları saygıyla anıyor, mürettebattan kaptanına, en rütbesinden Mustafa Kemal Atatürk'e kadar tümünün önünde saygı ve minnetle eğiliyorum. Anadolu'da yeşerecek Türkiye Cumhuriyeti'nin tohumlarının atılmasıdır. 19 Mayıs sadece bir umut değil, güvendir. Aynı zamanda halkına güvenen, kurtuluşun ancak Çanakkale'de şehit olduğu kahraman neferlerin vatan sevdasıyla mümkün olacağını bilen Mustafa Kemal'in ulusun analarıyla kucaklaşmasıdır. 19 Mayıs tarihimize ışık tutan Nutk'un ilk seviyesi, Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımı, hürriyet ve istiklal ilk haykırışıdır. Sevgili gençler, binlerce şehit verilerek sıkıntı ve yokluk içinde büyük özveriyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir ve kutsal emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar muhafaza etmek, gelecek kuşaklara aktarmak sizlerin asil görevidir. Bu kutsal görevi yerine getireceğinizden inancım tamdır. Gençlerimizin ve tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyor, saygılarımı sunuyorum. Şimdi sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum ve ondan sonra İstiklal Marşımıza.
Başkanım, değerli protokol konukları, Avusturyalı dostlarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çocuklar, özellikle gençler bugün. Paar Sätze auf Deutsch, damit unsere österreichische Freundinnen und Freunde auch mitkriegen, worum es geht, wissen sie sowieso, aber als Botschafter der Türkischen Republik, Botschafter von Republik Türkei, ist es für mich natürlich eine Ehre, heute hier Gast zu sein, an dem Tag, an dem wir eine von wichtigsten Feiertage unserer Republik feiern. Und es freut mich natürlich sehr, dass uns CHP eingeladen hat, gemeinsam mit meinem Generalkonsul. Und wir schätzen diese Einladung sehr und ich bin seit 4 Jahren hier als Botschafter meines Landes und wir haben nur gute Beziehungen gehabt, was CHP Wien oder Österreich betrifft. Dafür bin ich auch sehr dankbar, dass wir, ob CHPler, AK-Partei, MHP, spielt keine Rolle. Wir haben in Österreich es geschafft, dass wir alle gemeinsam sind, wenn es um die Türkei geht, wenn es um Menschen in Österreich geht und wenn es um demokratische Werte geht, da waren wir immer gemeinsam und wird wahrscheinlich das auch immer fortgesetzt, gehe ich davon aus. Aber jetzt natürlich die türkische Sätze, die heute von mir erwartet werden und nach meiner Meinung auch zu Recht erwartet werden. Kıymetli konuklar ve en önemlisi bugün çoğunluğu futbol oynayan şu anda, belki bizi dinlemeyen futbol oynadıkları için haklı olarak, ama görüyorum oturan bizi dinleyen gençlerimiz de var. Çok değerli gençler. Öncelikle hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Az evvel başkanın da söylediği gibi 105 yıl önce bugün Türk milleti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ülkemizin kurtarılması ve gelecek nesillerin gurur duyacakları bir Türkiye'de yaşaması için bağımsızlık mücadelemizi başlatmıştır. Bu yola milletimizle beraber çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Samsun'dan başlayarak bütün ülkeye yayılan bağımsızlık mücadelesine önderlik etmiştir. Büyük fedakarlıklarla kazanılan Kurtuluş Savaşımızın sonunda Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Atatürk Samsun'a çıkarken milletine, özellikle de Türk gençliğine güvenini ve inancını her fırsatta dile getirmiştir. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyerek bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Sevgili gençler, sizler Avusturya Türk toplumunun yüz akısınız. Hızla değişen dünyada kendinizi her anlamda geliştirmelisiniz. Hem Türkçe hem Almanca'ya en iyi şekilde hakim olmalısınız. Zira eğitim hayatınızdaki başarınız için dil eğitimi büyük bir önem taşıyor. Avusturya'daki toplumun her alanına güçlü şekilde katılım sağlarken ana vatanınız ve kültürünüzle olan bağlarınızı başarıyla koruyacağınıza inancım tam ve zaten bunu da Avusturya Türk toplumunu göz önünde tuttuğumda 4 yıldır yaşamaktayım ve gerçekten Avusturya Türk toplumumuzun hem çok iyi Avusturyalı vatandaş hem de öte taraftan Türk kültürünü hiçbir zaman unutmayan, dilini, kültürünü dört dörtlük özenle koruyan ve onlara sahip çıkan, çocuklarına, gençlere aktaran bir toplum olduğu için dürüstçe söylüyorum, Türk toplumuyla Avusturya'da gurur duymak belki de hepimizin üzerine düşen bir görev. Avrupa'da bazı ülkelerle kıyasladığımda Avusturya Türk toplumu gerçekten fersah fersah önde gidiyor. Ne mutlu bize. Bilim, ekonomi, kültür, sanat,